Işıldayan Gözler Ömer Öğretmen kanalımdan herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde üçüncü sınıflarda nokta, doğru, doğru parçası ve ışın konularını sizlerle beraber öğreneceğiz. İlk olarak nokta nedir diyerek dersimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, nokta ucu sivri bir kalemin kağıt üzerinde bıraktığı iz bir noktadır. Şimdi arkadaşlar şurada bir kalem görüyorsunuz. Bu kalemin ucunu arkadaşlar bir kağıdın üzerine değdirdiğimiz zaman oluşan iz bir noktaya örnektir. Ya da arkadaşlar şurada su damlaları var. Su damlalarına baktığımız zaman su damlalarının oluşturmuş olduğu şekil noktaya örnektir. Ya da şöyle düşünün arkadaşlar, karanlık bir gecede gökyüzüne bakın. Gökyüzüne baktığınız zaman yıldızları görürsünüz. O görmüş olduğunuz yıldızlar uzaktan bir nokta gibi görünmektedir. Onlar da aynı şekilde bir noktaya örnek olarak gösterilebilir. Şimdi arkadaşlar nokta, şuraya bir tane nokta yapıyorum. Bu bir noktadır arkadaşlar. Ve her noktanın bir isimlendirilmesi vardır. Mesela ben buna A noktası diyorum. Ya da biraz daha büyük bir nokta yapıp buna da B noktası diyebilirim arkadaşlar. Ve noktanın arkadaşlar isimlendirirken büyük harfler kullanılmaktadır. Mesela şöyle yaptığım zaman da C noktası diyoruz. Şimdi noktanın kullanıldığı yerler neler, onları bir görelim. Şimdi noktanın kullanıldığı yerler ve özellikleri diyoruz. Nokta kısaltmalarda kullanılır. Mesela doktor kelimesi. Buradaki arkadaşlar doktor bir kısaltılarak yazılmış ve sonuna ne konmuş arkadaşlar? Bir nokta konmuş. Ya da arkadaşlar dakika ve saat ayrımında arasına nokta konur. Bakalım saat on bir otuz. on bir saati gösteriyor. otuz dakikayı gösteriyor. İkisini ayırmak için araya arkadaşlar nokta konur. Ya da arkadaşlar sıra belirtirken kullanılır. Diyelim ki bir yarışma var arkadaşlar. Bu yarışmada birisi birinci oldu, birisi ikinci oldu, birisi üçüncü oldu. Onları belirtirken arkadaşlar araya nokta konur arkadaşlar. yedinci, sekizinci, dokuzuncu diye arkadaş belirtirken nokta konur. Ya da cümlenin sonunda nokta kullanılır. Diyelim ki bugün ders çalıştım. Bu bir cümledir arkadaşlar. Cümle olduğu için cümlenin sonuna biz bir tane nokta koymuş oluyoruz. Ya da tarihleri belirtirken nokta kullanılır. Gün, ay, yıl. Mesela bunları ayırmak için bunların arasına birer noktayı koymuş oluyoruz. Ya da arkadaşlar harita üzerinde herhangi bir yeri belirtirken noktayla belirtmiş oluruz. Mesela bir haritayı gözünüzün önüne getirin, hayal edin, düşünün bakalım. Bir Türkiye'nin başkenti neresidir? Ankara. Mesela Ankara'nın Harita üzerinde gösterimi yapılırken arkadaşlar onun başına nokta konur. Evet arkadaşlar, nokta ile alakalı söyleyeceğim bunlar. Şimdi doğru konusuna geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar doğru her iki uçtan istenildiği kadar uzatılabilen, başlangıcı ve bitişi olmayan çizgi modellerine biz doğru adı veriyor, veririz. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, ben elime bir tane lastik alıyorum şimdi şöyle. Bakalım. Bu lastiği arkadaşlar ben uzatabilirim. Bak hem bu taraftan hem bu taraftan her iki uçtan istenildiği kadar uzatılabilen, bakın başlangıcı yok, bitişi olmayan. Yani bu görmüş olduğunuz şey bir doğruya örnektir. Bakın burada da görselde gösteriyor. Burada yine aynı şekilde bir lastik düşünün arkadaşlar. Bu lastiğin başlangıcı ve sonu olmadığı için bir doğruya örnektir. Onun da arkadaşlar şöyle çizimini yapalım. Bakın şu şekilde. Böyle bir çizim gördüğünüz zaman, böyle bir şekil gördüğünüz zaman bu bir doğrudur arkadaşlar. Yine şöyle düşünün arkadaşlar. Elektrik direkler üzerindeki teller arkadaşlar. Bunların da yine başlangıcı ve sonu olmadığı için bunlar da doğruya örnek olarak gösterilebilir. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Bunlar hepsi birer doğru örneğidir. Şimdi şurada bir şeklimiz var arkadaşlar. Bakalım. Şu şekli. Bu arkadaşlar doğrunun çizimi bu şekildedir yani. Siz böyle bir şekil gördüğünüz zaman bilin ki bu bir doğrudur. Bu arkadaşlar böyle yatay olabilir. Şöyle dikey de olabilir. Şöyle eğri de olmuş olabilir. Bu şekilde görmüş olduğunuz şekiller arkadaşlar, çizimler doğruya örnektir. Devam edelim. Şimdi doğru parçasına geliyoruz. Doğru parçası da arkadaşlar başlangıcı ve bitişi belli olan, bakın başlangıcı ve bitişi belli olan. Doğru da neydi? Başlangıcı ve bitişi belli değildi. Ama doğru parçasında başlangıcı ve bitişi belli olan, iki ucunda uzatılamayan çizgi modellerine doğru parçası denir. Şimdi arkadaşlar ben şöyle elime bir tane doğru alıyorum. Bakın biz ne demiştik arkadaşlar? Bu bir doğruydu. Şimdi buradan ben bir parçayı belirledim daha önceden. Bakın şöyle görmüş olduğunuz şu kırmızı yer bir parça değil mi? Kırmızı parça. Bu bir doğrunun parçası oluyor. Şimdi ben elime makası alıyorum ve bunun başından ve sonundan kesiyorum arkadaşlar. Bakın başından kestim. Bir de sonundan kesiyorum. Evet. Bakın ben ne yaptım arkadaşlar? Bir doğrunun bir parçasını almış oldum mu? Bakın aldım. İki ucu da sınırlandırmış oldum. Yani şöyle göstereyim. Bakın burasını sınırlandırdım.
Burasını sınırlandırdım artık. Yani artık bu doğrunun başlangıcı ve sonu belli. Artık istediğimiz kadar uzatamıyoruz. O zaman ne oluyor bu? Bir doğru parçasına örnek olmuş oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi başlangıcı ve bitişi artık belli olduğu için bu bir doğru parçası olmuş oldu. Bir de anlatayım artık şöyle. Bakın daha önce neydi bu? Bir doğruydu. Şöyle yapalım. Bu bir doğruydu. Ben bunu kestim arkadaşlar. Başından ve sonundan kestim ve bu şekilde bir doğru parçası oluşturmuş oldum. Demek ki arkadaşlar bu bir doğru parçası oldu. Bunun arkadaşlar şöyle çizimi de şu şekilde şöyle gösterilebilir. Bakın iki tarafta artık belli. Başı da belli, sonu da belli. Ya da şu şekilde arkadaşlar noktayla gösterilebilir. Şimdi bunların örneklerine bakalım. Neymiş? Onları bir inceleyelim. Evlerde mesela kullanmış olduğunuz arkadaşlar makarna. Hani böyle severek yediğiniz makarna çubukları. Bunların arkadaşlar bakın bu çubukların da başı ve sonu bellidir arkadaşlar. Bu makarna çubukları doğru parçasına örnektir. Ya da arkadaşlar bir merdiven düşünün. Bu merdivenin arkadaşlar bakın başı belli, sonu belli. Bu da arkadaşlar bir doğru parçasına örnektir. Bakın şöyle. Bunlar birer örnektir. Yine bir masa düşünün. Bu masanın ayaklarına bakalım. Bakın şurası sonu, şurası başlangıç noktası. Bu da aynı şekilde bir doğru parçasına örnek olmuş oluyor. Şimdi aşağı ışınlara geçiyoruz. Işın da arkadaşlar başlangıç noktası belli olan bir ucundan istenildiği kadar uzatılabilen çizgi modellerine ışın denir. Bunun da önce şeklini bir göstereyim arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz yeşil çizim bir ışın modelidir arkadaşlar. Bakın burada başlangıç noktası belli. Yani şurası bunun başlangıç noktası ama sonu ucundan istenildiği kadar uzatılabilen, yani sonu belli değil. Buradan başlıyor ama sonunun nereye kadar gittiği belli değil. Bu görmüş olduğunuz bir ışındır. Yani onun çizimi de şu şekilde. Şöyle yapalım. Bu şekilde arkadaşlar bu da bir ışına örnek olmuş oluyor. Bakalım örneklerine. Evet arkadaşlar şu görmüş olduğunuz şerit metre. Mesela şurası başlangıç noktasıdır. Burası belli. Ama burasını istediğiniz kadar uzatabilirsiniz arkadaşlar. Uzun da olabilir, kısa da olabilir. Yani bu görmüş olduğunuz bir ışına örnek olmuş oluyor. Yine burada arkadaşlar bir kalem görüyorsunuz. Bakın kalemin şurası belli arkadaşlar artık. Burası başlangıç noktası ama uç kısmı arkadaşlar istediğiniz kadar uzatabiliyorsunuz. Yani belli olmadığı için bu da bir ışına örnek olmuş oluyor. Yine bir yumak top düşünün arkadaşlar. Böyle yumak ip düşünün. Bu ipin arkadaşlar şurası başlangıç noktası ama ipi istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Uzun da olabilir, kısa da olabilir. Bu da arkadaşlar bir ışına örnektir. Yine şöyle düşünün arkadaşlar. Güneş ışıklarını düşünün arkadaşlar. Mesela şöyle güneşi düşünün. Güneşten yayılan Işık, ışınlar da arkadaşlar adı üstünde olduğu gibi ışına örnektir arkadaşlar. Mesela güneş başlangıç noktasıdır ama etrafa yayılan o ışınlar arkadaşlar bir ışın örneği olmuş oluyor. Demek ki arkadaşlar şu da görmüş olduğunuz yeşil de ışının bir örneğidir arkadaşlar. Yani ışının çizimi bu şekildedir. Böyle bir şekil görürseniz bilin ki bu bir ışındır. Şimdi bunlarla alakalı örnekler var. Örnekleri beraber yapalım. Aşağıda verilen çizgi modellerinin isimlerini altlarına yazınız diyor arkadaşlar. Bakalım burada çizgi birinciye bakıyoruz arkadaşlar. Bakın neydi? Başı belli, sonu belli. Ben bunu neyden almıştım? Bir doğrudan almıştım bu parçayı. Demek ki bu neymiş arkadaşlar? Bir doğru parçası olacak. Ben bunu doğru parçası diye yazıyorum. Doğru parçası, evet. Şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. Bakın bunun da başlangıcı belli ama sonu belli değil. Şuydu değil mi? Bakın başlangıcı belli. Buradan başlıyor ve bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bu da neydi? Bir ışın örneğiydi. Diğerine bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Buna bakıyoruz arkadaşlar. Başlangıcı ve sonu belli değil. Yani şu görmüş olduğunuz şekil. Şöyle. Başlangıcı ve sonu belli olmadığı için bu da arkadaşlar bir doğru örneğiydi. Arkadaşlar bazen sorularda karşınıza gelebilir. Eğik doğru, dik doğru, yatay doğru diye. Şu an görmüş olduğunuz biraz eğik olduğu için arkadaşlar hem şekilde hem burada buna eğik doğru deriz arkadaşlar. Şimdi şuna bakıyoruz. Bu da arkadaşlar bakın başlangıç noktası belli olduğu için ve sonu belli olmadığı için biz buna ışın adı veriyoruz. Şuna geldik arkadaşlar. Bu da arkadaşlar bakın başlangıcı ve sonu belli olmadığı için bir doğrudur. Buna aynı zamanda yatay olduğu için arkadaşlar yatay doğru da diyebiliriz. Doğru diye adlandırıyoruz. Devam edelim. Şu anda görmüş olduğunuz arkadaşlar bakın şurası başlangıç noktası belli. Bakın başlangıç noktası belli. Başlangıç noktası belli olduğu için arkadaşlar sonu belli değil. Sonu belli olmadığı için biz buna da ne ad veriyoruz? Işın adı vermiş oluyoruz. Şuna bakalım arkadaşlar. Bakın şu an kırmızı elimde. Bakalım. Başlangıcı belli. Sonu belli. O zaman ben buna ne ad veriyorum? Doğru parçası diyebilirim. Devam edelim. Bakalım arkadaşlar şurada yine eğik bir tane çizimimiz var. Şöyle yapmış. Bakın iki tarafta açık, yani uzayıp gidebiliyor. Ne başlangıcı belli ne de sonu belli. O zaman buna ne diyorduk arkadaşlar? Bir doğru adı veriyoruz. Buna eğik doğru da diyebilirsiniz. Şuna bakıyoruz arkadaşlar. Bunun da aynı şekilde arkadaşlar başlangıç noktası belli ama sonu belli değil. Bu da neyi örnekti arkadaşlar? Bir ışına örnek De arkadaşlar. Şuna geçiyoruz arkadaşlar. Yine bakalım. Bu da başlangıcı belli ama sonu belli değil. O da bir ışın örneği olacak. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek ders videolarında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.